Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Lego yapacağız. Bu Lego Iron Spider-Man, Marvel'dan bir figür, Spider-Man figürü. Ne zamandır video atmıyorum ama bundan sonra videolar gelecek. Stop motion da paylaşacağım Lego. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Bu sefer kendi yüzümü göstermedim. Zaten yüzümü biliyorsunuz. Lego'yu daha rahat görmeniz için böyle bir kamera ayarladım. Şöyle açalım. İki paketi var. Biliyorsunuz artık Lego'nun böyle çöp poşetleri var. Şimdi bakalım. Çok bir şey değil gibi. Başlayalım bakalım. Birinci. Çok kötü açtım poşeti ama. Bunlar küçükler. Parça yere düştü. Evet. Birinci paketimizi açtık. Şimdi başlayalım. Biraz hızlandıracağım siz sıkılmayın diye. Ama biraz da izleyebilirsiniz böyle. Birazdan hızlandıracağım. Şöyle. İlk gövdesini mi yapıyoruz acaba?
Evet arkadaşlar, gövdesini bitirdik. Böyle güzel örümcek işareti var. Şimdi galiba diğer kısmını yapacağız. Evet arkadaşlar, bacaklarını yaptım ve gövdesinin diğer kısmını yaptım. Böyle dönüyor, bacakları da oynuyor. Bacaklarının diğer kısmını yapacağım şimdi. Baba! Lütfen! Lütfen!
Ne oldu oğlum?
Lütfen sessiz olun.
Ha, sessiz.
Baba! Baba! Baba, bir dakika sessiz olabilir misiniz? Bir dakika. Evet arkadaşlar, bacaklarının diğer kısmını da yaptık. Şimdi bunları da takacağım. Şöyle taktım. Bunu da takayım. Taktım. Bacakları uzadı. Şimdi ayaklarını yapacağız galiba ikinci pakette. Evet, ikinci pakete geçiyoruz. Açtık. Arkadaşlar, ayaklarını yaptık. İki tane böyle kırmızı ayağı var. Bunları da hemen takıyoruz ve devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu kollarını ve ellerini yaptım. Şimdi bunu da takalım. Bayağı şekillenmeye başladı Spiderman. Çok güzel olacak. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Şöyle çok güzel oldu kafası. Ve bunu yerleştiriyoruz. Spiderman'imiz hazır. Şimdi arkasındaki kancalarını yapmakta.
Ve kancaları da bitti. Bunları arkasına takıyorum. Ve Lego setimiz tamamlandı. Evet arkadaşlar, Lego setimiz bitti. Böyle gördüğünüz gibi Iron Spider-Man kostüm Legosu mini figürü. Bunu Spider-Man sevenlere öneririm kesinlikle. Çok güzel bir figür. Burada kafası vesaire bütün her yeri oynayabiliyor. Beli oynayabiliyor. Sonra arkasındaki kancalar da çok iyi. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.